Erken aşama bir girişimde hani artık büyümek diyoruz. Çünkü girişimler aslında hızlı büyümeyi merkeze alıyor. Bu büyüme stratejisi nedir? Nasıl konumlanmalıdır? Hani neye dikkat edilmelidir bu anlamda diye ben bir girişle başlayayım abi. Sen istediğin gibi zaten yönlendir.
Çok girdin. Birazcık ortadan girdin. Biraz geriye saralım. Yani girişim ne?
Tamam.
Ben biraz şey yapalım da yani en azından hani kavramsal kavram, e, karmaşa yaşamamak adına. Bir girişim dediğimiz şey e, aslında her şey bir girişim. Startup dediğin şey ne bileyim yani hani bir esnaf da bir startup olarak adlandırılabiliyor yurtdışında. Bizim e, dünyamızda girişim dediğimiz şey hızlı büyümeye sahip olabilecek potansiyeli içeren e, ve hani kolayca yaygınlaştırılabilen e, ve bunun için e, hızlı scale edebilecek bir altyapıyı içeren bir dünya olarak aslında düşünebiliriz. Bu da nereden geliyor? Bir girişim kurduğunuzda siz şirketin değerini yani bir iki milyon dolarlık bir şirket olsun diye kurmazsınız. Yani bugün mesela sen bir şirket kursan işte Üretken Akademi için senin hedefin ne, kaç milyon dolar olmasını istiyorsun? Ya da milyar?
Yani marketin hacmine bakmak lazım. Şu an açıkçası bir tahminim yok. Hani yirmi milyon dolar diyelim ki <laughs> olsun.
Alırım lan yirmi milyon dolar, manyak mısın? Daha büyüğü hedefle. Yani şöyle şeye bakman lazım tabii orada.
Unicorn diyelim.
Hani yani bir şirket kurulurken hedeflediğin değer ne? Yani nereyi hedefliyorsun? Hangi pazarda o oyunu kuracaksın? Bu pazarın ne kadarını adres edebilirsin? Adres ettiğin pazarın da ne kadarını fethedebilirsin? Şimdi bunlara baktığın zaman aslında gün sonunda senin varabileceğin nokta daha işe e, ne diyeyim işi incelerken, araştırırken az buçuk ortaya çıkıyor. Bunlar tamamen varsayım tabii ki. Yani sonra sen bu varsayımları bir iş modeline dönüştürüp uygulamaya e, çalışıyorsun. Yani bunları test etmeye çalışıyorsun. Test ettikten sonra da e, improve etmeye çalışıyorsun ve kazanan iş modelini bulmaya çalışıyorsun gün sonunda. E, o yüzden hani yüz milyon dolar, bir milyar doları hedefleyen bir şirketsen de ve buna beş on yıl içerisinde gelmeyi hedefleyen bir şirketsen de hızlı büyümeye sahip olmak zorundasın. Yani yılda yüzde elli büyüyerek çünkü bunu sağlama şansın yok. Yılda belki otuz x, kırk x, belki yüz elli x büyümen gerekecek ki sen bir anda işte zıplayabilesin. Mesela bizim e, hızlı büyüyen şirket anlamında Türkiye'de işte Getir şu an e, hani o hızlı büyüme kategorisinde. E, o da nereden geliyor aslında hızlı büyümeye geçiş evresi? Şirketler kurulur. Kurulurken belli bir problemi e, hedeflerine alırlar ve derler ki biz bu problemi çözeceğiz. E, ve o problemin e, bulmuş olduğu çözümle fitine bakarlar. Ve o problemi çözen e, ne diyeyim çözümü bulmaya çalışırlar. Çözüm daha sonrasında product'a dönüşür. Product'a market fit e, yakalamaya çalışır. Yani pazarın ihtiyacıyla, pazara henüz serve edilmemiş e, pazarla birlikte orayı fethederek aslında bu ikisini birleştirmeye çalışır. Yani mesela ne gibi? İşte pazar seni isterse artık product market fit'i yakalamışsın demektir. Yani sen bir gün kalktın, e, gece sen yatarken işte atıyorum beş yüz bin lira ciro yapmışsın. Mesela burada artık tamam, okey, product market fit'i yakalamışsın demek oluyor. E, ondan sonra zaten üstel büyüme geliyor. E, senin daha
Abi şurada araya girmek istiyorum. O market uyumunu sağladığımızı nasıl ölçümleriz? Hani ara bir soru olarak sormak istiyorum.
Onu ölçümlemene gerek yok. O zaten artık sağladın diye çıkıyor.
Veriler. <laughs>
Yani pazar öyle bir şey ki pazarı eğer e, çok uygun bir şekilde dinlersen pazar seni çok iyi bir şekilde yönlendiriyor. Yani diyor ki evet artık hani bu e, fit olmuştur. Yani nasıl anlıyorsun bunu da? E, büyümeye bakıyorsun, işte müşterilerine bakıyorsun ve müşterilerin ne kadar zamandır sende kaldığına bakıyorsun. Yani birçok metrikle bunu öpüştürebilirsin. Yaptığın işe göre çok değişir tabii ki. E, ama overall'da işte cash is the king ya da işte Twitter gibi bir iş modeline sahipsen cash'e bakmıyorsun. İşte kullanıcılara ve kullanıcıların retention'ına bakıyorsun. O yüzden iş modeline göre çok değişen bir şey. Ama pazar uyumunu yakaladığında zaten pazar sana artık oldu diyor.